Evet, olmasından korktuğumuz şey olmuş maalesef.
Yüzümüze bile bakmıyor. Nasıl yaklaşacağımızı, nasıl davranacağımızı bilmiyoruz.
En çok da bana tepkili.
Kayra'nın güveni kırıldı. Şu an kime güveneceğini bilmiyor. Her şeyden önce o güveni yeniden inşa etmeliyiz.
Tamam yapalım. Ben kızımı alıp tatile götüreyim. Her şeyden uzaklaşalım. Ne bileyim, en sevdiği şeyleri yapalım.
Nejat Bey, önce sizin biraz soğukkanlı olmanız gerekiyor. Ben sizin endişelerinizi anlıyorum ama Kayra'nın hayatının bir an önce normalleşmesi lazım. O yüzden lütfen rutinini bozmayın. Kayra yine okula gitsin, yine arkadaşlarıyla oynasın. Günlük hayatında ne yapıyorsa yapmaya devam etsin.
Peki ben ne yapabilirim?
Yani aslında ikinizin de yapması gereken şey Kayra'ya olduğu gibi tüm gerçekleri anlatmak. Yani siz neden ona yalan söylediniz? Neden böyle bir oyuna girmek istediniz? Ama burada en önemli şey zamanlama. Öyle her şeyi birdenbire değil, sırayla, en doğru zamanda, onun anlayabileceği şekilde anlatın. Kayra'nın güven duyduğu babasına, size hala güvenebileceğini anlaması lazım. Başta tepki gösterse de ki bu olabilir. O zaman siz biraz anlayışlı olun. Ya da dinlemek istemezse durun, sonra tekrar deneyin.
Tabii ki.
Biz önce bunu halledelim. Sonra ben size bir randevu daha ayarlayayım. Tamam mı?
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
O zaman ben müsaadenizi istiyorum artık.
Tabii. Ayağınıza sağlık, ben sizi geçireyim. Şöyle buyurun. Kızım. Bize biraz bakabilir misin? Seninle konuşmak istiyoruz. Tamam, bakmak istemiyorsan böyle konuşuruz. Ama lütfen bizi dinle, olur mu? Çünkü sana her şeyi anlatmamız lazım. Değil mi Suna?
Evet bir tane.
Balım senden çok özür dileriz. Neden böyle bir oyun oynadığımızı sana anlatmak için doğru zamanı beklerken sen her şeyi kendin öğrendin. İnan bu şekilde öğrenmeni ikimiz de istemezdik. Sen annen gelmiyor diye çok üzülüyordun. O sabah Suna'yı görüp annen zannedince ben sana o senin annen değil diyemedim. Çünkü daha fazla üzülmene kalbim dayanmazdı. Suna geldikten sonra seni hiç olmadığı kadar mutlu gördüm. O yüzden de bu oyunu devam ettirmek zorunda kaldım.
Ben de bu oyuna başlamak istememiştim. Ama seni tanıyınca, ne kadar harika bir çocuk olduğunu görünce kıyamadım. Üzülmeni istemedim. Sen şimdi bana anne demek istemeyebilirsin. Ama inan ben seni hep kendi çocuğum gibi sevdim.
Git buradan.
Balarım yapma böyle.
Git dedim. Sen benim gerçek annem değilsin.
Sakin ol kızım.
Git. Ben gerçek annemi istiyorum. Yalancı anne istemiyorum.
Tamam balım yapma böyle ne olur.
Bırak. Nefret ediyorum senden. Ben gerçek annemi istiyorum. Afrika'ya gideceğim. Onun yanına gideceğim.
Kızım.
Git. Nefret ediyorum senden. Yalancı olma. Nefret ediyorum senden. Git.
Kızım.
Yalancı istemiyorum senden.
Kayra yapma böyle ne olur.
Git. Git.
Kayra.
Git. Ayrı gitsinler söyle.
Tamam, tamam. Tamam, sakin ol. Tamam canım, tamam, tamam.
Gitsinler.
Tamam, ağlama, ağlama, ağlama.
Gitsinler.
Tamam, tamam, ağlama, tamam, tamam.
Gitsinler.
Dur, dur, ağlama, sakin, tamam, tamam, tamam.
Nejat ben gideyim.
Yapma Allah aşkına. Yanımda kal.
Benim gitmem lazım. Bana çok kızgın.
Bana da kızgın.
Ama sen onun babasısın. Ne bileyim belki ben gidersem sana yumuşar. Ama şu an en son istediği kişi benim.
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey demene gerek yok. En doğrusu bu.
Vay be, bir dönemin sonu ha.
Ne diyorsun ya?
Kızım babam ilişkisi olduğunu açıklayacak. Yıllardır hayatında bir kadın yoktu. Heyecanlanmıyor musun hiç?
Sen heyecanlanıyorsun ya işte ikimizin yerine yeter. Bana bak Sunay'ı mı arasaydık ya? Birlikte giderdik ha buluşup.
Vallahi ben aramadım.
Aferin Rafet. Sen büyüksün, abisin sen. Biz senin küçük kardeşleriniz. Senin böyle birleştirici olman lazım.
Tamam işte ben hepimizi bir arada tutan görünmez zamkım.
Arada bir görünsen iyi olur Zamkçım.
Abla.
Ablam sesin kötü geliyor. Ne oldu?
Abla Kayra her şeyi öğrendi. Benim annesi olmadığımı öğrendi.
Ne diyorsun?
Ne olmuş?
İstemiyor beni yanında. Bağırdı bana git buradan diye bağırdı bana.
Tamam tamam bir şey söyleyeceğim. Ay kıyamam ben sana ablam ya. Neredesin şimdi? Yanına gelelim biz senin.
Tamam abla ben gelirim.
Ne oldu?
Ne olacak? Felaket oldu. Kayra öğrenmiş her şeyi.
Hay Allah ya.
Of, babamı ara, babamı ara. Bir bahaneler mahaneler bul. Kızın yanına gidelim. Çok kötü geliyordu Rafet sesi.
Gidelim. Hiç olmadı bu.
Ya görmeniz lazımdı. O kadar üzüldü ki kız dayanamadı, bir anda düşüp bayıldı.
Ah yavrum.
Ha, en çok da ne koyuyor biliyor musun? Onu orada öyle bırakıp gitmek zorunda kaldım.
Yani böyle bir sarılamadım, üzülme ben senin annen olurum diyemedim.
Ablam olmuş olan artık lütfen ya. Kendini sıkma. Ne olursun kendini hırpalama. Bak çok üzülüyoruz biz.
Ay ben onu ne zaman göreceğim bir daha? Ya da görebilecek miyim ya? Nefret ediyor benden.
Ay Suna saçmalama, en kötüsünü konuşma hemen. Hem Nejat Bey yumuşatır onu değil mi?
Evet. Yani özler seni. Öyle kolay değil vazgeçmesi.
Yarın da okul provası vardı. Dans edecekti. Beraber çalışmıştık ne güzel. İlk kostümlü prova. Çok da hevesliydi.
Belki bir anda aklına gelirsin. Annemi özledim der, keşke yanımda olsa der. Ne biliyorsun?
Keşke.
Peki kadın söylemiş mi gerçek annesi olduğunu?
Yok zannetmiyorum. Ama söylemez de zaten.
Ha iyi olmuş. Şimdi gerçek annesi ortaya çıksaydı senden iyice sordu çünkü.
Şu an ne yapıyorsun tam olarak Rafet? Moral mi veriyorsun?
Ya öyle düşünmemiştim ben, neyse. Dur kız, sana o zaman bomba bir haber vereyim de havan değişsin. Berin Hanım'la babam işi pişirmiş.
Ya.
Haydi buyurun. Ya Rafet sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Kendin yazıyorsun, kendin oynuyorsun. Yemin ederim ben böyle bir çeşit görmedim ya. Ay inanma sen buna, Suna atıyor.